Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum yüzüm gözükmüyor lan. Hayda. Bir saniye arkadaşlar. Yine gözükmüyor. Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır video atmıyordum. Neredeyse on gün oldu. on gün aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Düşüyordum. <clears throat> Hazırsanız oyuna geçelim. Başlat. Bu kim lan? Oğlum oyuna anime gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum. Animeye bak sen. Başladım.
Sugar and spice.
Hayda. İnternette mi sıkıntı var? Oğlum bak. Dayak yiyeceksin ha. <laughs> Ya ben niye enayi gibi? Anime gelmiş bakan. Lan doksan bir ne oğlum? Bende kırk beş karakter var da.
Hello, everyone.
Kaze. Anime gelmiş. Ben diyeyim anime gelmiş yani acı. Şu saç bak arkadaşlar bakın.
So much chaos, so little calm.
Saçı şurada. Oo, hiperi de var. Bu ne lan? Ya Brawl Stars hep Kenji Kenji Bibi ile Mortis'in karışımıyla yaptı. Bunda direkt Kenji'nin kardeşini yapmış. Yani.
May the wind soothe your soul. You wrinkled my
Ne oluyor şimdi buraya girince bale mi yapıyor bu? Aa!
Training is underrated.
Oğlum. Öleceksin ha. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Forgive me, but it must be done.
Bu ne oğlum? Çok değişik karakter. Çık git ya. Anime ya, anime. Bir saniye arkadaşlar. Siz gidin, kralınız gelsin baba. Yine sahnedeyim. Oğlum düşüyorum. Allah. Yok, korkudan küfür edebiliyorum. Bazen insan ağzından çıkıyor. Sinirden ediyorlar. Senin ben de... Neyse. Yüzümü göstereyim mi? Hoppa. Niye göstereyim? Ne ara altı sekizlik oldu. Vaa Ramos. Ne oldu? Defansız koçum. Baba büyümüş de bize alkol atıyor tövbe. Bir saniye. Vaa. Üf, donma artık. Dayak yiyeceksin ha. Bir şey diyeceğim. Ben bir elsizim. Şu taç belli ki durmayacak. Nerede lan? Çok yüz kırk oldum. Hani böyle bir hile vardı? Ücretsiz bir şeyler var lan. Oğlum bu ne? Başla.
Lan oğlum. Lan yere düştüm. Belki denize. Lan ne ara bir sıfır oldu? Bak ama ben orada yere düşmeseydim hepsini öldürürüm. Bir vuruşuma bakarlar oğlum. Tabi bir vurabilse. Tamam. <clears throat> Aa Ramos ne oldu, nasıl çalım ama? Ama siz dayak istiyorsunuz ha. Anca bana saldırırsın. Ya oraya değil. Siz bu ya. Bak ben geldim ya nasıl öldü gördün mü? İkidir yeniliyoruz, küfür edeceğim ama ha. Yok çekmiyorum ben. Tamam. Lan. Oğlum. Yine düştüm. Bu arada azıcık geri gideyim dedim, cidden düştüm. Oğlum bak sen hayırdır lan, adam olacaksın ha. Dayak istiyor ya. Vaa Ramos. Oğlum sen bir tane vuracağım şimdi. He ne oldu? Bu taraftan dolan hadi. Gel şuradan. Emniyete teslim ol. Başladım. Oha.
Var ya, video çekmesem şu an Brawl Stars'ın yüzüne bile bakmazdım ha. Oğlum bak şu El Primo'yu gıcık oldum işte öldüm. Oha. He şu an gol biliyor musun? Oğlum bak hiper şarj açtın diye kendini bir şey sanma ha. Bir vuruşuma bakarsın. Ya burada niye benim yüzüm gözükmüyor da öbür odada yüzüm gözüküyor? Bir tane vuracağım ağzına ha. Şımarık. Oğlum bak ben ne yapıyorum, bu hareketler ne? Son maç hadi. Search ay. Someone call her search. Oğlum. Bana inat mı oluyor? Ellerim de ıslandı ya. Hemen kırayım. Ya Surge'e ben şey çıkardım da. Ya nasıl ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.